Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince il genelinde zehir tacirlerine yönelik yapılan kökünü kurutma operasyonu düzenlendi. Özel harekat polislerinin de destek verdiği ve dört yüz yetmiş personelle elli dört adrese eş zamanlı düzenlenen operasyonda elli üç kişi gözaltına alındı. Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin kentte narkotik suçlarla mücadelesi aralıksız devam ediyor. Ekiplerce il genelinde yirmi dokuz Ağustos tarihinde başlatılan ve dört aydır takip edilen zehir tacirlerine projeli çalışmalar sonucunda operasyon düzenlenmiş. Operasyonlarda doksan dokuz şüpheliye uyuşturucu madde kullanmak ve bulundurmak suçundan yasal işlem yapılmıştı. Teknik takipli projeli çalışmalar yapan ekipler sabah saatlerinde özel harekat polisleri destekli elli dört adrese toplamda yüz yirmi beş ekip ve dört yüz yetmiş personelle eş zamanlı kökünü kurutma pençe operasyonu düzenlendi. Operasyonda elli üç zehir taciri yakalanarak gözaltına alındı. Operasyonda gözaltına alınan şahıslar sağlık kontrolünden geçirilerek işlemler için emniyete götürüldü.